Herkese merhabalar sevgili dostlar. 23 Aralık Cumartesi günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana tahminleri ve Diyarbakır tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. Onlar da açıkçası bence iyi programlar var. Yani Adana'da 9 koşudan baktığımızda 2 adet altılı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve tabi Diyarbakır'da da yine 6 koşulu bir program söz konusu. Evet, bunları bahsettiğimize göre arkadaşlar şimdi geçebiliriz tahminlerimize. Kanala abone değilsek abone olalım bu arada. Videoyu beğenelim ve katıl üyesi olalım. Katıl üyeliği bizler için önemli arkadaşlar. Evet, saat 1.30'da Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 metrede sentetik pistte mücadele verecekler. Bu koşuda 10 adet safkan izleyeceğiz. 2 safkan ekürü olarak start alıyor. Arkadaşlar tercihimizi şöyle belirtelim. Hem çim hem kum hem sentetikte son derece iyi yarışlar koşmuş olan bir numara Somebody Stop Me Adem Ceylan'la birlikte bu koşuda favorimizdir arkadaşlar. Yani net bir favori. Bu kadar iyi yarış performansının ardından galip gelmesi ihtimali çok yüksek olan bir safkan. Alternatif tek olarak öneriyorum. Rakip hanesinde değerlendireceğim safkanlar şu şekilde arkadaşlar. 8 numara Sprezzatura Ekürisi Dea Fortuna ile birlikte start alan safkan 35 gün evvel en son ikinci oldu. Ve arkadaşlar ardından burada 164 gün arasına rağmen Akın Sözen'le Runes 6 numara bu atı size önereceğim arkadaşlar. Bunları bu şekilde belirtmiş olayım. Bir alternatif tek olmakla beraber 8-6 ilave seçeneklerimiz olacaktır sizlere. İkinci koşu saat 2'de koşulacak. Satış 2, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik pist yarışı 12 safkanın mücadele edeceği bir koşu. Arkadaşlar bir numara Always My Way. Bu safkanla başlayacağım. Adem Aslan idaresindeki safkan dış kulvar tercihli bir şekilde start alacak ve son 6 yarışında gayet iyi performans sergilemiş bir isimden bahsediyoruz. Son 6 yarışında galibiyet elde edememiş olsa da hep tabelada bulunmuş bir safkan en nihayetinde. Devam ediyorum. Mehmet Kaya ile Laura Hanım 6 numaralı safkan. Son 3 yarışında biraz bocalamış olsa da son 6 yarış içerisinde bir galibiyet elde etmiş olması 1.25.37 derecesiyle bu grupta en hızlı dereceye sahip olmasıyla birlikte dikkat çekiyor. 6 numara Laura Hanım da burada yazılması gereken bir diğer safkan. Peki arkadaşlar biz burada başka bir isim yazacak mıyız? Değerlendirmeye alacak mıyız? Buradan sonrası için geniş kupon diyeceğim arkadaşlar. Geniş kuponda Ahmet Çelik'le 2 numara Dark Planet ve Onur Öztürk'le Saudade 8 numara değerlendirmeye alacağım safkanlar. Yani küçük kupon isteyenler 1 ve 6 yapsınlar. Geniş kupon isteyenler 2 ve 8'i de yanına ilave edebilirler diyorum bu koşuda. Evet, gelelim 3. koşuya. Saat 2.30'da 16 handikap bir yarış. 4 yaşlı Arap atları 1300 metre sentetik pistte çıkıyorlar. 8 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. 2'si ekürü olacak. Yani 7 at var gibi de yorumlanabilir baktığımızda. Altılı ganyan açısından söylüyorum. Arkadaşlar bu koşudaki tercihimiz şu şekildedir.
6 numara Onat Kut, Nevzat Avcı ile izleyeceğimiz safkan Eküri Sohba'dan Akın Sözen biniyor ona da. İki safkanın da galibiyet şansı vardır. Bilhassa Onat Kut'un olduğunu düşünüyorum düşük kilo olması sebebiyle. Bu yüzden burada ekürlerle başlıyorum 6 numara Onat Kut'la. Ardından burada arkadaşlar baktığımızda son dönemde formda gelen bir isim 3 numara Baba Fahrettin. Yani sentetikte bir altıncılığı var tabi ama baktığımızda çim pistte de galibiyeti var son 6 yarış içerisinde. O yüzden ben bunu birazcık daha yarış performansı odaklı olacağını düşünüyorum ve son dönemde iyi geliyor. Bilhassa da iki yarıştır kumda koşmasıyla birlikte birazcık daha safkan rahatlamış vaziyette gelecektir burada. Hazır bir mücadele izleyebiliriz. Safkan'dan 3 numara Baba Fahrettin değerlendirmeye alınmalı. Ve arkadaşlar burada son olarak son yarış performanslarında biraz düşüş yaşamış olsa da 5 numara Baba Zaman Mehmet Kaya ile birlikte şans vereceğim bir diğer isim olacak arkadaşlar. 6-3-5 benden size burada 3 safkanlı oyun önerisi bulunmaktadır. Dördüncü koşu saat 3'te koşulacak Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 metrede sentetik pistte kozlarını paylaşacaklar. Burada 10 adet safkanın mücadelesini izleyeceğiz arkadaşlar. Akın Sözen idaresindeki Dunganga 2 numara favorimizdir arkadaşlar. Ahmet Çelik'le Mitros on Fire 5 numara ve Win Her Love 10 numara Mehmet Kaya ile birlikte bizim oyun önerimiz olacak. Geniş kupon için 6 numara Secret Image Özcan Yıldırım'la birlikte 4. safkan olarak tavsiye ediyoruz. 3 at ya da 4 at şeklinde bir oyun planladık burada arkadaşlar sizler için. 2 numara, 5 numara, 10 numara, daha sonra 6 numarada bir seçenek olarak verdik. Gelelim 5. koşuya arkadaşlar. 15 handikap bir yarış burası. Burada 3 yaşlı Arap atlarını 1500 metrede sentetik pistte izleyeceğiz. 12 safkanın mücadelesi olacak arkadaşlar burası. Bu koşu için arkadaşlar bizim favorimiz 2 numara Tomar olacak. Tomar'ın galibiyet ihtimalini çok yüksek olarak görüyoruz. Baktığımızda Cafar'ın 43 gün bir arası var. İyi gelebilir tabii ki ama işte yine Bahçedere Bey'i son yarış ikincilik elde etmiş bir safkan. Yelbeğen. Yani burada grubu böyle baktığımız zaman iyi bir grup olarak değerlendirebiliriz. Hakeza yine aşağılarda düşük kilolarda Moğoloğlu ve Tunç Yılmaz gibi isimlerin de olduğunu görüyoruz. Hakeza yine Aktar Taydı öyle ama hani burada böyle çok kalabalık bir oyuna gitmekten ziyade biz tek atmayı daha uygun gördük. 2 numara Tomar Akın Sözen'le birlikte size burada tek önerimizdir. Turbo Caş hattına sahip olan safkan. 2 numara tek dedik. 6. koşuya geçelim. 22 handikap 3 yukarı İngilizler 1500 sentetik pist yarışı 9 safkan var. Arkadaşlar bu koşuda bu 9 safkan içerisinde öncelikle 17 gün evvel kazanan Ayan Kurşun'la Kurt Ekürüsü safkanın Taş Tiket 8 numarayla başlayacağım. Hemen ardından Akın Sözen'le 1 numara Polpu diyeceğim. Yüksek kiloya rağmen tavsiye edeceğim size. 17 gün evvel ikinci olan Mertcan Çelik'le El Avdaz 4 numarayla devam ediyorum. Ardından arkadaşlar burada tuttuğunuz herhangi bir safkan varsa ekstradan ilave yapabilirsiniz. 3 atla da bitirebilirsiniz burayı. Bu yarış için size özel olarak tercihi tamamen size bırakacağım geniş kuponda. Küçük kupon bizden, geniş kupon sizden diyorum bu yarış için. 8, 1 ve 4 küçük kupon, geniş kupon için tercihi size bıraktık.
7. koşu Erguvan koşusu, kısa vade 6-4 yukarı Araplar 2000 sentetik pist yarışı, 7 safkanın iştirak edeceği bir koşu. Arkadaşlar ikinci altılı için alternatif tek arayanlar varsa bu yarışta Ahmet Çelik'in bineceği iki yarıştır kazanan bir isim 6 numara Sancar alternatif tek olur. Sancar'ı tek atmak istemiyorsanız şayet burada 4 ata kadar çıkabileceğiniz bir oyun tavsiyemiz var. O atlarda şöyle arkadaşlar sırasıyla 7 numara Fış Fış, 2 numara Yavuz Reis ve arkadaşlar 5 numara Niğbolu. Bu koşuda eğer 6 numara Sancar'ı tek atmayacaksanız yanına bu 4 atı toplamda ilave edebilirsiniz. Yani 3 atı ilave edip toplam 4 ata kadar çıkabilirsiniz. 8. koşu saat 5'te maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 sentetik pist yarışı, 11 safkanın start alacağı bir koşu. Arkadaşlar 1 numara Dark Breeze Akın Sözen'le birlikte bu koşuda favori göstereceğimiz safkandır. Her ne kadar henüz hiçbir tabelası olmamış olsa da. Ardından Light of Liberty 4 numara Ali Yıldız'la birlikte ikinci at önerimizdir. Nevzat Avcı ile birlikte Think Twice 11 numaralı safkanla ve 9 numara Solim Mehmet Kaya ile birlikte de burada kuponumuzu genişletebiliyoruz arkadaşlar. 1-4, 11-9 şeklinde en fazla 4 atlı bir oyun tavsiyemiz bulunmakta. Geçelim 9. ve sonuncu koşu. Saat 5.30'da koşulacak şart 4 dişi bir yarış. 3 yukarı İngiliz safkanlarını 1300 metrede burada arkadaşlar sentetik pistte izleyeceğiz yine. 14 safkanın koşacağı bir yarış. Bu koşuda arkadaşlar Han Han Baby 10 numaralı safkan da çok uzun bir aranın ardından geliyor. Yani neredeyse 1,5 yıl diyebiliriz bu araya. Bakalım onun da performansı nasıl olacak? O da bir merak konusu. Normalde çok iyi bir safkan aslında performans olarak ama tabii şu anda kondisyonu ne durumdadır bunu kestirmek çok zor. Geçelim şimdi işin tahmin kısmına arkadaşlar. Formda gelen safkanlar tabii ki bizi burada tahminlerimizde yer vereceğiz esas olarak. Nevzat Avcı ile 6 numara Princess Grace burada ilk at önerimiz, ardından March Violet Adem Ceylan'la birlikte tavsiye ediyoruz. Onun ardından arkadaşlar burada sizlere bir diğer ilave olarak Paper Queen 7 numara Ayhan Kurşun'la birlikte ve daha sonrası da Lauresus Ali Yıldız'la birlikte 2 numarayı tavsiye edeceğiz. Geniş kupon için burada bahsettiğimiz bu diğer isim 10 numara Han Han Baby'de ne olur ne olmaz ihtimali için yazabilirsiniz. Çünkü mesafe kısa. Eğer at çok iyi idmanlarla geldiyse uzun süredir, bakın uzun süredir diyorum. Hani aynı zamanda bu sadece idman da değil, idman öncesi hazırlık da çok önemli bu kadar uzun bir arada. 10 numara Han Han Baby sürpriz olarak gelebilir. 5. at olarak burada düşünebilirsiniz arkadaşlar. 4. 5. at olarak kuponlarda yer bulabilir kendisine. Bu şekilde arkadaşlar baktığımızda burada da oyunumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Tekimizi hatırlatalım. Kafalarda bir soru işareti oluşmasın. Biliyorsunuz 7. koşuda 6 numara Sancar alternatif tek dedik ama bunun haricinde de zaten yine şurada 5. koşu arkadaşlar 2 altılıyı da kapsayan bir ayakta 2 numara Tomar'ı tek vermiştik. Ayrıca ilk altılı için yine biliyorsunuz ki 1. Koşuda 1 numara Somebody Stop Me'yi de alternatif tek olarak değerlendirmiştik. Yani Sonuç olarak iki altılıda da birer tane alternatif tekimiz ve bir tane de banko tekimiz bulunmakta. Adana ve Diyarbakır tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Kanalımıza henüz abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Videoyu beğenmeyi, hem bu videoyu hem diğer videoları beğenmeyi unutmayalım. Katıl üyesi olmayı da unutmayalım diyorum. Katıl üyeliği bizim için önemli biliyorsunuz. Bunları söylediğimize göre herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.